İngiltere Premier Lig ekibi Sunderland, Beşiktaş'tan ayrılan ve bir süre Türk kulüplerinin de radarında olan serbest oyuncu statüsündeki Demokratik Kongolu futbolcu Arthur Masuaku ile iki yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Masuaku, iki bin yirmi ikide Beşiktaş forması giymeye başlamadan önce Valenciennes, Olympiakos ve West Ham United'da görev yaptı. yüz sekiz defa Beşiktaş forması giydi. Geçen sezon sonu sözleşmesinin bitmesinin ardından Beşiktaş'tan ayrılan otuz bir yaşındaki sol bek, siyah beyazlılarda yüz sekiz maça çıktı ve üç gol kaydetti. Sunderland'in onuncu transferi, bu sezon Premier Lig'e yükselen Sunderland, Masuaku'yu kadrosuna katarak Enzo Le Fée, Habib Diarra, Noah Sadiki, Reinildo Mandava, Chemsdine Talbi, Simon Adingra, Granit Xhaka, Robin Roefs ve Marc Guiu'nun ardından on transferini gerçekleştirdi.